Erol Bey ruh seanslarında Atatürk'ün ruhunu çağırdı mı?
Çağırdık.
Ne oldu?
Sahi mi?
Hocaya anlatın, hoca çok heyecanlandı, evet.
Tabii.
Atatürk'ün ruhunu çağırdık. Biraz bize celallendi. Ne dedi, siz benim bulunduğum yere çıkabilirsiniz, ne de ben sizin bulunduğunuz yere inerim dedi. Rahatsız etmeyin dedi. Kovaladı bizi.
Ha vallahi geçen biz de çağırdık, bize de atam iftara geldi. <laughs> Dedim atam sen nasılsınız? Atam kalktı, ters ters baktı, bizi bir sofrada böyle bir tur kovaladı. Ondan sonra çatalı aldı kafama bir fırlattı tren. Dedi oğlum sus, biz kitap okuyorum. Dedim pardon atam. <laughs> Sonra atam dedi ki Eko ne yaptı? Eko o muhteşem projeyi hayata geçirdi mi? Hani bütün dünyanın ağzı açık şekilde bakacağı, bütün ülkelerin bizden korkacağı o muhteşem projeyi hayata geçirdi mi dedi. <laughs> Dedim proje? Hangi proje? Dedi hani bir zamanlar bedava olan aşevlerini millete kent lokantası diye 40 liradan geçirdi mi? Dedim vallahi atam Eko neler geçirdi neler. İçinde gezdiriyor böyle vallahi alan memnun, satan memnun dedim. Çok sevindi, çok sevindi.